Arkadaşlar, videoya geçmeden önce Evil Nun 2 Origins diye bir oyun çıkacak. Bu oyun çıkacağı için ben de ard arda Evil Nun videoları atacağım. Geri kalanını videoda söyleyeceğim. Bu oyunun linkini aşağıda bulabilirsiniz ve bu kadar. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerim. Bugün sizlerle beraber Evil Nun'a yeni bir kaçış yolu buldum arkadaşlar. Onu göstereceğim. Kanala abone olup bildirim açıp ve like atmadıysanız da like atarsanız beni çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar, Evil Nun 2 diye bir oyun çıkacak. Zaten ilk videonun başında söylemiştim. Arkadaşlar, oyun çıkacağı için ben buradaki iki sonda yapmak istiyorum. İki tane sonumuz kalmış. Birincisini bu bizim ismimizi değiştirmiş, her neyse. Arkadaşlar, birincisi zaten ilk bölümde yapmıştım. Normal okuldan kaçıyorduk. Şuraya Kero Pro'mu yazayım. Arkadaşlar, ikincisi arabayla kaçışmış. Yani arabaya binip kaçıyormuşuz. Onu yapacağız bugün sizinle birlikte. Ve arkadaşlar, bir tane daha kaçışımız var. Destansı kaçış. Arkadaşlar, onun için tüm maske parçalarını bulmamız gerekiyor. O maske parçalarını tek bir bölümde bulacağım. Bu bölümde bulmayacağım tabii ki. Gelecek Evil Nun bölümlerinde bulacağım. Şimdi hemen atlıyoruz. Buradan hayalet modunu alıyoruz. Introya atla. Öğreticiye atla. Grafik seviyesini düşürüyorum. Kasmasın diyorum. Yani en yüksekte bile kasmıyor ama ben ne olur ne olmaz diye buraya alıyorum. Şimdi birinci gün. Ön sesini biraz kısayım. Arkadaşlar, arabayla kaçmak için önce yapmamız gereken birkaç işlem var. Şimdi şurayı açacağız. Buralara bir bakmamız gerekiyor. Önce arkadaşlar bir sarı anahtar bulmamız gerekir. Bulmamız gerekir değil, bulmamız gerekiyor zaten. Sonra bir tane de telefon kartı numarası bulmamız gerekiyor. O telefon kartı şeysini bulduğumuzda da zaten her şey açığa kavuşur. O sarı anahtar genelde buralarda oluyor arkadaşlar. Küçük kablo sana alacağız. Sarı anahtar sen buradasın diye düşünüyorum. Burada değil. Şimdi bunu sarı anahtarı arayacağız arkadaşlar. Buluruz kısa sürede. Öyle düşünüyorum. Yani bulabileceğimizi düşünüyorum. Şu kapakları açayım bakayım. Şöyle geçeyim.
Şöyle burada yok. Burada var mı? Burada süpürge vardır. Evet. Geçen bölümden de süpürgeyi hatırlıyorsanız. Süpürge sayesinde kaçmıştık. Ve arkadaşlar burada yeni bir aşağı inme yöntemi buldum. Daha hızlı ve daha pratik. Geliyorsunuz hiç durmadan şuraya atlıyorsunuz ve boom. O sarı anahtar mıydı? Ha yok, maden paraymış. Alalım bakayım. Şöyle gidelim. O sarı anahtarı bulduğumuzda bir de telefon numarasına ihtiyacımız olacak. Şimdi sarı anahtar burada mısın? Bu ne? Ha, telefon numarası olan kart. Mesela bu bizim işimize yarayacak. Ama önce sarı anahtarı bulmamız gerekiyor. Bunu şuraya koyalım. Bu burada kalsın. Şimdi biz sarı anahtarı arıyoruz. Evril'den geldi ama korkmuyorum. Çünkü hayalet moddayız. Hayalet modda olmasak belki biraz korkardık. Belki ama o da. Böyle aaa diye korkmazdım yani. Ve buralarda sarı anahtar göremiyorum. Burada mı? Yok değilmiş. Sarı anahtar. Yellow key. Şimdi şuraya gidelim. Şurayı açalım. Şuradan geçelim. Şuraya bir çıkalım. Belki buralardadır sarı anahtar. Çıkmaca. Şuraya bakalım. Burada da yok. Burada yok. Burası açılmıyor. Bakalım belki aşağıdadır o. Normal yerindedir. Yani sarı anahtarlı olan yerin yanındadır. Ona ihtiyacım... Neyse ya, bulunca anlayacaksın zaten. Ben karman çorman söylemeyeyim böyle. Buralarda yok. Buralarda da yok. Şöyle geçelim. Şuraya geçelim. Sarı anahtar burada mısın? Aha, burada mı? Yok, bu da paraymış. Sen burada da yok. Arkadaşlar şimdi şey diyeceksiniz. Sarı anahtar olmazsa olmuyor mu diyeceksiniz. Olmuyor arkadaşlar. Sarı anahtar olmazsa olmuyor. Şimdi de yukarıya çıkmak istiyorum. Ve levyeyi arayalım. Çünkü levyeyle bir iş olabilir. Yukarıya çıkalım.
Aha, burada mı? Ha, yok, bu da paraymış. Şuraya çıkalım. Burada yok. Burada yok. Şurada yok. Burada. Burada da yok. Sarı anahtar burada mı? Değil. Burada mı? Ve burada değil. Ve şimdi şuraya geçelim. Burası açılmıyor zaten. Sarı anahtar nerede bilmiyoruz. Ve ben şuraya tekrardan bakmak istiyorum. Belki burada gizli bir yerlerdedir ama biz görememişizdir. Şuraya geçip bakalım bir de. Belki buradadır. Ve burada değil. Şimdi ben şuradan geçersem çok ses olacağı için oradan geçmiyorum. Şuradan geçiyorum. Şu kapaklara zaten bakmıştım. Bir daha bakmama gerek yok. Buralarda yoktu. Levye burada mı? Levye burada. Ha, bu da paraymış ya. Radyo. O neydi be? Diye bir şeydi. Ve sarı anahtar bulamıyorum. Bulamıyorum. Sarı anahtarı. Aramızda şeyli Karadenizli olanlar varsa onlarca konuşmaya çalıştım yani. Sarı anahtar neredesin? Hadi hemen çık karşıma. Yok yok, ben arkadaşlar, ha buldum. Hı, bu. Bu bizim ihtiyacımız olan şey. Ama daha levyeyi bulmadık. O zaman ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Şuraya bir gidelim. Ama levye yok. Arkadaşlar ben şu levyeyi bulup bir geleyim. Arkadaşlar levyeyi bulmama gerek kalmadı. Evil Nun, yani direkt Nun diyeyim. Heh, geldi buraya, kapıyı açtı. Benim de levyeyi bulmama gerek kalmadı. Şimdi şuraya ineceğiz. Buraya ineceğiz. Buradan çıkacağız. Şöyle geleceğiz. Böyle geleceğiz. Bu arada arkadaşlar ben bunu öğrendim, geldim böyle. Buraya geleceğiz. Şimdi buraya geldik ya. Şuraya geleceğiz. Şurayı açacağız. Tamam. Bu boya geldi. Şimdi diyeceksiniz ki ben bu boyayla ne yapacağım diyeceksiniz. Şimdi göstereceğim işte. Şurayı açalım önce. Bu arada bu elimdeki anahtarla ne yapacağız diye sorarsanız burayı açacağız. Tamam. Şimdi şu telefon numarası olan kartı vardı ya. O telefon numarası olan kartı alacağız.
Şuna bir tane basacağız. Tamam, geliyor geliyor. Zaten yolda dediğinde geliyordur. Git. Şimdi arkadaşlar zaten yolda dediğinde ya da çamaşır arabası geliyor dediğinde böyle bir şey gelecek. Şimdi siz bu boyayı alacaksınız. Şu kapağı açacaksınız. Şuraya koyacaksınız. Şimdi arkadaşlar eğer hayalet modunda değilseniz bu uyurken saklanmalısınız. Çünkü bu şey bu da Evil Nun gibi bizi gördüğünde kovalamıyor ama kaçıyor direkt. Ama hayalet modundaysanız bunun yanına geleceksiniz. Böyle oynayabilirsiniz. Buna yardım edebilseydim ederdim. Hızlandırmak için. Giysi dolu bir sandık. Artık kıyafetler kirli diyor. Şimdi şunu al. Ekle mekle. Hadi. Yap. Bunları ekledikten sonra şunları da alacak. Oraya koyacak. Çünkü kirliler. Bunları da oraya koyduktan sonra geri uyumaya girecek. Uyuduktan sonra da biz buraya gireceğiz. Sonra da kaçışımızı gerçekleştireceğiz. Hadi geç kanka, geç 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 geç. Hadi hadi. Heh. Koyuyor ya. Şuraya geçiyoruz. Ve şimdi bunu bekliyoruz arkadaşlar. Ben sizi sıkmayacağım, o yüzden durduracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldi. Şimdi evet, minibüsle okuldan kaç, minibüsle artı hayalet modu diyor. Evet arkadaşlar, bu kaçışımızı da gerçekleştirdik. Bir sonraki Evil Nun videosunda tüm maske parçalarını bulacağız. Bir videoda bulacağız bu arada. Ondan sonra da destanslı kaçışımızı gerçekleştireceğiz. Ya da onu şeyde de yaparım. Başka bir videoda da yapabilirim. Her neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.